Volkswagen Bora yakıt denemesi. iki bin üç model bir altı on altı valf Volkswagen Bora uzun yolda ne yakar? Bunu test edeceğiz. Şimdi depoyu fullledim. E, alt kilometreyi de sıfırladım. Gördüğünüz gibi gaz göstergemizde full gösteriyor. Aracımız L P G'de ne yakar? Şimdi bunu deneyeceğiz. Dostlar iki yüz kırk dokuz kilometre yol geldim. Şimdi depoyu dolduracağım ve bakalım, e, ne kadar yakıt alacak. Ona göre böleceğiz ve hesaplamayı yapacağız. Evet, yakıt almaya başladık. Öyle. Aygaz'dan alıyoruz. dört lira doksan dört kuruş. Bakalım ne kadar alacak. Dur ya dur, çok hızlı dolduruyorsun, dur yeter. <laughs> Evet, şu anda yüz kırk altı liralık aldı. yirmi dokuz litre. Ödemeyi yaptım. yüz kırk altı lira doksan iki kuruş yaptı. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk dokuz kilometre yol geldik. Şimdi yüz kırk altı lira nokta doksan iki bölü iki yüz kırk dokuz eşittir elli dokuz kuruş. Hesap ortada arkadaşlar. elli dokuz kuruş. Ortalamamda yüz on yüz yirmi idi. Çok hızlı hızlı yapmadım. Aracımızın yakıtı bu şekilde. bir altı on altı var. Dostlar ikinci defa bir yakıt denemesi yapacağız. Şu an uzun yola çıkıyorum. Aksaray Konya yolu arasında bir yakıt denemesi yapacağız uzun yolda. Depoyu fullledim ve yakıt kilometreyi sıfırladım. Bakalım ne yakacak, hep birlikte görelim.
Dostlar, yakıt ölçümünün ikincisi Konya Aksaray arasında yüz otuz kilometre kadar yol yaptım. Şimdi depoyu fullleyeceğim. Sonra da böleceğiz kilometreye, bakalım kaç T L yakmış. Bir yakıtımızı alalım. yüz otuz bir kilometre yol yaptım. Depoyu tekrar fullledim ve yetmiş üç T L yetmiş kuruşluk bir yakıt aldı. Şimdi kilometreye bölelim, bakalım ne çıkacak.